<laughs> Bayanlar ve baylar.
Evet gir, tamam tamam evet. Bir yerde konuşma yapacaksın belki de.
Taklidi mi yapayım?
Önüne suyuna kadar getirdik. Hadi bakalım girişini yap.
Allah Allah, ben geçemez miyim zannediyorsun? Senin taklidini yapıyorum.
Evet hadi bakalım.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Allah!
Senden bile güzel girdim.
<laughs>
<laughs>
Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben bundan sonra diyorsanız ben açmayayım yani. Hani beğendiyseniz bu girişi tamam. Ben bundan sonra sırf hani bunun render'ıyla uğraşır.
Zannedersin oyun değil. <laughs> Ne sunuyorsan böyle.
Şey yaptım. Hoş geldiniz yepyeni bir bölüme daha. Yarışmamız başlıyor. Bugün iki takım var. Onların böyle birbirinden renkli, rengarenk yarışmalarına sahne olacak bir bölümle karşınızda olacağız dercesine bir giriş yaptım.
Güzel.
Değil mi?
Aynen, tebrik ederim.
Evet. Şimdi
<laughs>
yüzüklerimizi, evlilikteki bu kimliklerimizi bir tarafa bırakacağız. İki düşman haline geleceğiz birazdan dostlar. Gang Beasts. Anne bir dur. Anne bir dur. Anası arıyor bak. Anası arıyor. Anladı kaybedeceğini, kızına destek olacak. Onun için arıyor. Arkadaşlar neyse şaka bir yana yepyeni bir Gang Beasts bölümüyle daha. Gang Beasts. <laughs> Evet.
Bir şey söylemek istemedim.
Gangster yaratıklar ya da böyle yaratıklar topluluğu, yaratıklar çetesi. Neyse. Evet, yepyeni bir dövüş furyasına daha birbirimizi ezmeye, yıkmaya çalışacağımız yepyeni bir oyuna daha hepiniz hoş geldiniz. Eskiden oynuyorduk Zeynep'le birlikte. Sevilen oyunlarımızdan bir tanesiydi. Tekrar şöyle bir gündeme getirelim istedik ki oyun da bayağı değişmiş. Hani oyuna online mod bile gelmiş. Ama bizi şimdi yan yana olduğumuz için online pek ilgilendirmiyor. O yüzden survival modda hani 3-5 tane maç yapıp en çok kim kazanır'a uğraşacağız. Hani bakalım bu münakaşa sonunda, kavga sonunda kim kazanacak?
Münakaşa.
Münakaşa sonunda kim başarılı olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Hadi bakalım münakaşa sonucu için.
Yalnız şöyle bir problemimiz var. Şimdi hepinize göstereceğiz. X'e basalım Zeyno hocam. Zeyno X'e bastığında iki tane çıkarıyor. <laughs> Ben X'e bastığımda bir tane çıkarıyor. Ben de bir tane. Bak ben de bir tane çıktı. Zeynep'te iki tane var. İstediğin şekilde sol sağ yaparak kostüm renklerini belirleyebilirsin Zeyno.
Aynısı da olmuyor. Ha bak, değişiyor. Şeyleri de farklı.
Aynen sürekli değişiyor. Ondan sonra hazır olduğunda tekrar X'e bas ve gidelim. Ben de şöyle aile babası bıyıklı kendime benzettiğim birisi olayım ya.
Sen o mu oluyorsun? O zaman
Evet ben hazırım. Hurra. Hay çocuklar.
bundan çok, hadi şöyle ol.
2 hani avans veriyoruz. 2'ye 1.
Ya bırak bu işleri ya.
Yo bu şu an oyunun hatası gerçekten.
Bırak.
Belki biz controller'la oynadığımız için de problem oluyor olabilir ama bilmiyoruz.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Okey. Bu arada biz her zaman olduğu gibi oyunumuzu MSI'nin GTX 1080 kartıyla oynuyoruz. Evet, elimizde GTX 1080 gibi bir kart varken farklı grafik güçlerini ortaya koyabileceğimiz oyunlar oynamak yerine şu anda eğlenceli bir oyun oynuyoruz. Gang Beasts oynuyoruz Zeynep'le birlikte.
Hadi bakalım.
X'e bas. Yes. 5, 4, 3. Eğer bu da Zeynep'i yenersen bir de For Honor'da kolunu bacağını falan keseceğim.
O da tarih öncesi böyle şövalyelerin, samurayların birbirine kafa tuttuğu bir oyun.
Ben böyle yüz ifadelerimle konuştum seninle.
Peki. Anam aşağıda... Ha, bir tanesi gitti. Kaldık baş başa. Gel bakalım.
Atıyor kendini ama hiç şey yapmıyor.
Şş, tamam, o güzel oldu. Hani o güzel oldu. Şimdi pembiş olan benim, kırmızı olan Zeyno. Bana bak. Kendi... Lan. Allah dekmiyi korum ha. Dekmiyi korum, çıldırtırım seni. Ne var? Ha? Ne var? <laughs> Kendim aşağı atacaktım. Bir dur. Bir dur. Bir saniye. Saçmalamaz mısın? Ne yapıyorsun? Kendi kendine bir hareketler yapıyorsun orada.
Kafa atıyorum.
Zeyno boynum kırıldı.
Seni...
Belim kırıldı. Dur.
Aa!
Yes! İşte bu.
Ya seni tutacağım derken. Şu an kendi elimle verdim resmen ya.
O ne? Balon oldu. Ne demek bilmiyoruz. Ama 1-0 öndeyim. Farklı mekanlara geçmiyor mu acaba? Random işaretlememiş miydik?
Arkadaşlar biriniz atın kendinizi.
Sen bir git. Heh, seni bir göndereyim.
Heh.
Gel bakayım lan kırmızılı. Şimdi bir saniye.
Gel gel.
Neyle yumruk atıyordum?
Gel gel.
Heh, gel.
Gel. Gel. Gel.
Kafa mı atıyorum? Kol mu atıyorum? Kafa mı atıyorum?
Neydi yumruk? Şu muydu yumruk? Hangisiydi? Oynamaya da unutmuşuz ha.
Kafa mı atıyorum? Kol mu atıyorum? Hadi bırak. Bırakır mısın? Ya Allah'ım, her iki taraftan da tutundu.
Yok canım, yok canım, yok.
Aa, <laughs> hayır. Zeyno dur. Dur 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 dur. Tamam tamam, yıkarım bulaşıkları falan yıkarım. Bir dur bir dur dur. Dur dur dur. Ha? Ha?
<laughs> Bırakacaksın eninde sonunda.
Ha? Kendimi şöyle bir üste atabilirsem. Haydi bakalım. Hoppa.
Hop, hop.
Olacak iş değil ya.
<laughs>
Oraya tutundu, yapıştı oraya adeta ya.
Az önce nasıl atladıysam ona ses çıkarmadıysam ona da ses çıkarmayacaksın şimdi.
Gene mi aynı yer? Zeyno ben bir kere menüye döneceğim. Durum 1-1.
Aa evet, sen niye aynı yerde oynuyoruz biz sürekli?
Hep aynı yer gelmesin.
Onu da unutmuşum bak.
Tamam mı? Onu değiştirebiliyorduk. Dur onu random yapalım. Büyük ihtimal random yapmadığımız için oldu. Şimdi lokal dedik. Yo, random aslında. Stage containers. Yaşam 1 olsun. Tamam mı? Random olsun. Ve endless. Endless yaptığımızda ne oluyordu? Endless mi yapmamız gerekiyordu acaba?
Hiç hatırlamıyorum Ahmet.
Hadi denemiş olalım. Bir kere daha ben amcamı seçtim. Sen de.
Ya.
Az önce böyleydin zaten.
Aynen.
Güzel. Hadi bakalım. Şu an 1-1. Şu an 1-1. Kayıtlar var. Kimse Zeynep anam yendi. Hani Zeynep ablaya
Hayır, bunu yapan sensin zaten, tamam mı? İşte hemen kaybedince böyle bir mızıtmalar.
ya he.
Yok efendim, hayır ben yendim, hayır ben... Ay çok pis yer burası, hiç sevmiyorum.
Gel bakayım. Ha, sen şöyle bir geç. Atın oğlum yukarı.
Gel gel.
Anam. Gitti o kırmızılı gitti. <laughs> Orada. Gel gel.
Aa, hayır hayır.
Aa!
Evet. <laughs>
O ikimiz de gittik. Yalnız player 3'ü saymadı. Player 3 biz değiliz. Bak ikimize de değil mora verdi. Mor biz değiliz. Sen kırmızısın. Ben pembeyim. Mor biz değiliz. Mor bilgisayar.
İkimiz de düştük. Seni kurtaracağım diye düştüm.
Bilgisayarsa ben niye hareket ettirebiliyorum onu?
Onu at aşağı direkt. Onu getir ben atayım. Çünkü dur ben atacağım.
Yani ben nasıl atacağım onu? Sen atacaksın.
Dur sen bana bir karışma. Sen bana bir karışma. Gel kardeşim.
Ben hiç ellemiyorum.
Bir karıyla koca arasına girmez misin? Bir karıyla koca...
Git. Atamadı da. Şuraya gel, şuraya.
Ne yapsak ki? Dur. Gel kardeş. Bir gel lan. Ha, tamam dur dur. Sen şey yapma. Onu hareket edince o da hareket ediyor. Bir şeye basmıyorsun değil mi?
Basmıyorum şu anda.
Birader bir gelir misin ya?
<laughs> Gelmiyor.
Allah Allah. Bir gelir misin?
Nasıl sürükleye sürükleye götürüyor. Nasıl? Kaldır. Kaldır kollarını.
Aha.
Aa, sana vurdu mu?
Ya Zeyno bırak kendi halinde ne yaparsa. O bize karışamaz zaten. Gel buraya sen şimdi gel. Heh, ha Zeynocuğum. Ha kırmızılı. Heh. Ha manyak. Hadi git. Bana bak Zeyno ne yapıyorsun? Sıcak burası. Şakası bile hoş değil ya. Hadi git ya. Aha, bırak. Bırak lan. Aha ben de gittim. Ah.
Seni...
Kafayı yiyeceğim ya. Gene morlu kazandı. Adam hiçbir şey yapmadan orada oyun kazanıyor ya.
Ay, çok iyi.
Ya beni niye götürüyor?
Ben gidersem sen de gelirsin. Yapacak hiçbir şey yok.
Bu var mıydı önceden burası? Zeyno şunu ben bir atayım. Allah'ını seversen birader. Bir git lan.
Atamıyorsun ki, atabiliyorsan at.
Ya bunu böyle kaldırmıyor muyduk ya? O şimdi hareket edince gider. Hadi yapıştır. Gitti. Heh güzel. Gel bakayım. Gel bakayım. Ne oldu lan?
Ne oluyor be?
Aa dur. Dur lan dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Saçmalama öyle bir şey yok. Beni bırak beni. Beni bırak beni.
La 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 la.
Berabere. Aynen. 1-1'de birer tane daha ekledik, hala 1-1.
La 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 la.
Ya kendim beni bırak beni ya. Bırak beni. Bir git.
Bak, bak. Yapma şöyle şeyler diyorum.
Bak bir git.
Bak yapma diyorum, yapma.
Vallahi ikimiz de düşeceğiz ya. Gene bu kazandı. Bu manyak kazandı gene.
Ama yani tutuyorsun beni, çekiyorsun, ben ne yapabilirim?
Bak buramda var ya. Burada şeyler oluştu. Parmak izleri oluştu.
Allah Allah. Sen tutuyorsun.
Boyundan tutuyor ya. Hani şöyle bir hareket vardır. Aslanım gel diye ense hareketi vardır. Onu yapıyorsun bırakmıyorsun.
Gel koçum.
Onu yapıyorsun bırakmıyorsun ya.
Neredeyim la ben? Hah.
Aşağı mı attın? Geleceğim dur.
Orada ne yapacağız ki yani?
Morlu bir çık. Ya ben bu Morlu'nun vallahi kafasını parçalayacağım ya. Boş yere el verdik. 2-1 Zeynep önde. Boş yere el verdik ya.
Öyle artist, artist konuşmayacaksın.
Artist artist konuşmadık.
Konuştun.
Allah Allah. Saçma sapan.
Yok kafana kafana vuracağım da.
Gel lan.
Gel gel canım gel.
Bu iş ringde çözülür.
Şimdi bilen bilir. Bak bilen bilir şimdi canım, tamam mı?
Neyi bilir?
Bu ringlere seni nasıl gömdüm de şu arkadaş bir çekilse.
Ringleri. Şunu bir at. Şunu bir el birliğiyle atalım ya. Bir gel. Bir gider misin?
Zeynep'ciğim burada dehşet verici bir görüntü oluşturmak istemiyorum. Sen kafadan tutuyor, ben koldan. Yani
Kolumu düzeltemiyorum, dur.
burayı testere filmine döndürmeyelim şimdi.
Ya da düzeltemedim, dur.
Kalkmıyor da nasıl eşek ölüsü gibi ya.
Bırak sen bir bırak.
Lan beni bırakmıyorsun. Neremden tuttu, neremden kaldırıyor. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Bırakmıyorum seni. Sen bir bıraksana şunu ya.
Zeynocuğum tuttu yeri görmüyor musun ya? Görüyor, bırakmıyor hocam. <laughs> İsterim de isterim ya.
Gel canım, gel.
Bir git kardeş sen. Allah. Aha.
Ay, onun yüzünden ben yetişeceğim.
Hadi gittin Zeyno. Vur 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 vur. Aha.
Bana mı gittin yapıyorsun sen? Sen bana mı gittin?
Zeyno dur. Dur bakayım. Vallahi bir şeyler oluyor ya. Manyadı, morlu manyadı, kendini yedi orada. Bitirdi, paraladı çocuk. Öldüm tamam. Ya benim oramda ne var tutuyorsunuz ya?
Oo.
Bir şey yok benim orada. La tutma lan. Aha bak bak bak. Zeynocuğum. Erkeklik gururuna aykırı ya. Yapmayın ya.
Atamıyorum ki canısı. Bir atabilsem.
Bak bak nereden kavradı ya. Lan ben mi bilmiyorum bu oyunu? Bu üçgenle kaldırmıyor mu bu bunu ya?
Kaldırmıyor. Bak ben de kaldırmaya çalışıyorum ama kaldırmıyor.
Bırakın lan. Bırakın lan. Bırakın. Bırakın, bıyığımla döverim. Bıyığımla döverim. Bıyığımla döverim. Ya al at beni al.
Ya bir git, bir git ya.
Ne yaparsan yap artık. Aha.
Aa, bayıldım. Bayıldım. Dur.
Kolum arkada kaldı ya. Kolum ensemde kaldı. Aha asacağım dur. Şu dolabın üstüne atarım. Hadi lan. Hadi ha gayret. Ha gayret.
Ne oluyor oralarda?
Ha gayret. İki kişi arasında kaldım ya.
Gel lan, gel.
Alın gratisinizdeki de.
Gel. Aa.
Rozmanızdaki de her rujunuz sizin olsun. Alın, istemem ya. Gel lan buraya. Sen bir git. Heh. Sen gel buraya gel. Gel kırmızı hamur. Bana bak. Anam. Ya bunu nasıl başarabiliyorum ya? Bunu nasıl başarabiliyorum? Aha attım lan. Aha attım.
Atamadım da bir kere o.
Ay, gene geldi ya. Ya bir git lan. Git git. Ah. Aha vallahi gönderdim. Oh, Zeynep'i gönderdim.
Bir insana bu kadar şey yapılmaz yani. İnşallah öbürü gelir.
Onu sen kontrol ediyorsun şu anda, haberin olsun da.
Onu da ben...
Evet.
Aa.
Hadi.
O zaman ben bununla alırım hırsımı. Dur. Dur, dur, dur.
Bırak beni. Bırak beni. Bana bak.
Dur.
Şimdi bunu ben kontrol ettiğime göre bunu kazanınca da ben kazanmış sayılacağım.
Hayır, öyle bir şey yok. Sen kırmızısın.
İyi. O zaman ne oynuyorum ben, oynamıyorum. Bırak, ne yapıyorsan yap, Allah Allah.
Oyna da şunu atalım ya.
Hayır canım, oynamıyorum, bana ne.
Şunu ataydım ya.
<laughs> Atlatabiliyorsan.
Dur bakayım. Hadi oğlum. Şş.
Hayır, onu kontrol ettireceğim. Ondan sonra
Allah Allah.
atacağım, atacağım, yeneceğim. Sonra bir de ben yendim sayılmayacağım. Yok ya.
Tamam hadi sen yendin sayacağım. Hadi tamam. Nasıl bir avukat ya? Nasıl böyle bir avukatlık uzman?
Hayır bak, bileğimin hakkıyla bak bak bak. Bileğimin hakkıyla neler yapıyorum bak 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 bak.
Ya ne bileğin hakkı ya?
Kafamın hakkıyla bak, al.
Anam kafa gitti, kafa gitti. Vallahi kafa gitti. Bayıldım, bayıldım. Ne yapıyoruz şu anda ya? Aha gönderdim. Git lan. Hadi, hadi, hadi git. Hadi kızım. Hadi kızım. Allah Allah. Allah Allah. Yahu kardeşim. Havar.
Tut şunu, tutamıyorum. Nasıl tutuyorduk ay?
Söyleme.
Nasıl tuttuğumuzu unuttum.
Ya bırak ne olur, kolum acıdı yeter. Ne oldu lan?
<laughs> Attım kafayı, bir gömdüm.
Nasıl gittim ya?
Aradan kaynadın gittin.
Bunu sana saymam.
Videoyu izle.
Bunu sana saymam.
Bak bak. Kameranın önünde.
Tamam tamam tamam. İyi, tamam. 3-1 öndesin tamam hadi. Aman ya hiç de şeye gelmez ya.
Hayır bak, ben oynamayacaktım, tamam mı? Sen yenecektin.
Kazandın mı lan?
Kazandın. Sen düştün diye bıraktım.
Ya işte ya işte bu ya. İşte bu. Son ana kadar direniş ya. Son ana kadar tutundum oraya. Asıldım, dedim ki hayatta kalmalıyım. Başardım. Survive ya. 3-2 Zeyno. Gel lan buraya. Şu durumu bir dengeleyelim. Şu durumu bir dengeleyelim Zeynocuğum.
O kazandı.
Allah'ım gene bu manyak nerede durdu ya?
<laughs> Çok güzel.
Allah'ım bu manyak gene nerede durdu? İnanılmaz. 3-2 öndesin.
Tamam, az öncekini saymıyorum ya. Tamam, o kadar sonra mızıkçılık yapıyorum.
Hayır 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 yok.
Hayır saymıyorum, berabere.
Yok yok saydık ya saydık.
Berabere berabere, hayır.
Onu bir tren çarpabilir mi? Dur bir. Bir sakin olalım. Bir dur. Bir dur. Şu manyağı bir göndersinler. Necmettin abi gönder treni. Evet. Eyvallah abi sağ olasın. Ha, gel bakalım şimdi. Gel bakalım Zeyno. Kıracağım kemiğini ya. Oğlum nasıl hırsla basıyor düğmeleri ya. Jeton bitmeyecek. Sakin ol. Jeton atmadık dur.
Ya bak, düşürdün ikimizi de buraya.
Allah'ım şu tarafa ben geçeyim. Önce sen öl. Önce sen öl. Önce sen öl.
Ya.
Kazandın mı? Önce o ama önce o gitti.
Öyle böyle üç kağıt yapmayacaksın.
Ama önce o gitmişti ya.
Böyle üç kağıt yapmayacaksın.
3 öndesin. Az önceki sayalım sana verelim.
Hayır saymıyorum kardeşim.
İyi eyvallah. Zeyno'cum şunu bir daha gönder.
Ya onu sayıp da sen az önceki de sen kazandın. Nasıl bir hesap yaptın sen yine ya?
Az öncekini ben say... Tamam. 2-2 o durum yani.
Aa!
Evet. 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 Çıkamıyor Zeynep. Allah'ım. Hayda. Aa ben aşağı gidiyorum. Lan ne oluyor? Sana bakacağım diye kendimi atıyordum ya.
Ben oradan çıktım ya.
Niye? Niye gitmiyorsun? Ha? Evet diğer dinle. Beni mi bitireceksin?
Ya bana şu tutmayı gösterir mi? Neyi mi tutuyorduk?
Şu bak şu.
Ha tamam.
Şu. Benim kolum arkada kaldı. Böyle nasıl gideceğim ya böyle? Aa geberdim. Lan bayıldım. Aha.
Aa!
<laughs>
Ya!
Senin bıyıklarına kurban. Bak bak bıyıkları görüyor musun? Kurban onun bıyıklarına kurban. Ne oldu Zeyno? Ha? Üzerimden metal kokusu geliyor. Ne oldu? Allah Allah. <laughs> Rayları çok şey yapmışsınız. Hırpalamışsınız. O kadar yapışmayın raylara. Ne oldu ya? Bitti mi yoksa? Siyah ekranda kaldık. Zafer benim mi?
Yok ya.
<laughs> Ama gelmiyor. Ne oldu lan hakikaten? <laughs> Oyun dondu. Aa!
Bu olacak.
Bıyıklı mı?
Evet.
Eyvallah. Bir imaj değişikliğine gitti Zeynep. <laughs> Haydi bakalım oyunun çöküşünün ardından. Şu an durum 3-2.
<laughs>
Hatta senin moru da sayalım. Denk bak şu anda her şeyi sıfırlayalım.
Yok saymam.
Tamam 3-2 öndeyim o zaman.
Saymam.
Benim canım ameliyat.
Saymam. Sen 1000 tane mızıkçılık yapacaksın ondan sonra saymam.
Bu arada ayakkabıları boyamasını oynuyoruz.
Seninle uğraşamam ben.
<clears throat> Evet hadi bakalım.
Zaten ayakkabılarını ben boyuyorum. Neyin artistliğini yapıyorsa.
Tamam işte ya. Niye şimdi bunu böyle söyledin? Hiçbir iddianın hiçbir anlamı kalmadı.
Hayır yani iyi de gerçekçi olalım biraz.
Tamam işte yapacağımız bir şey yaptık. Ne yapalım ki?
<laughs> Nerelere çıktığıma bakar mısın?
Aa yerini buldu lan. Bug'ını buldu resmen. Yeri buldu ya. Zeynep'ciğim hep aynı yere attılar. Buraya at, buraya at, buraya at.
Arkadaş ben bir bayıldım, bir şey oldu.
Kaldım mı? Ya ben buradayım, buradayım, ben buradayım.
<laughs> İyi de yani bedeninin yarısı gitti yarısı kaldı.
Hayattayım ya. Ben hayattayım ya.
<laughs>
Ben hayattayım. Olsun bedenimin bir kısmı da olsa orada çabaladı ya.
Ya ama niye gene aynı yer? Hiç hoş değil yani. Ben şurada iyiydim ya. Bak şurası güzel oluyor, tamam mı?
Dur.
Şöyle şuralar.
Şu arkadaşı bir gönderebilirsek.
İyi yani.
Anam. Anam anam. Zeyno gel buraya. Zeyno buraya gel. Evet Zeyno. Zeyno gitti. O gitti. Zafer bize geldi dostlar. Zafer.
Çok sinirleniyorum şu anda.
Huhu. Yine bize geldi. Bu arada hani yeniden başladık ya. Hani oyun çöktü tekrar açtım. Büyük ihtimal şey oldu ya. Aha aynı harita gelmiyormuş. Tamam güzel.
Gel buraya gel. Neredesin sen? Gel buraya. Gel. Gel.
<laughs> Ne haber Cin? Kırma da yukarı çıkarız. Gel gel gel. Biraz manzara. Ha, böyle manzarayı göremezsin. Ankara'da yok böyle manzara şimdi. Al sana manzaraya karşı rağbet. Al. Al sana rağbet. Ha, oğlum. Nasıl inat ettin be kadın? Al beraberlik.
Senin kazanmandan iyidir.
Son 3 maç. Son 3.
Bir dakika, kaça kaçtı ki?
Şu an 4-2 öndeyim.
Son 3 maç. Beni kurtarıyor mu?
Tamam mı?
Kurtarıyor. Tamam.
Kurtarıyor. Hadi bakalım.
Gel gel.
Şu morlu bir gitsin. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Ha, morlu gitti. Tamam.
Biz bir dakika bekler misin? Bir dakika.
Tamam, bekliyorum.
Az önce vurduğum hiçbir şey yapamadım. Bak.
Kafa atıyorsun şu an.
Bak ama az önce böyle atmıyordu.
Bak.
Bak canı yok.
Bak ben de böyle atıyorum. Ha tabii şu an şey.
Bak sen bir yap. Bak görüyor musun? Bir de bana bak.
Ama sen şeyin arasına sıkışmışsın. Bir zıpla. X'le. Ha, şimdi yap.
Ama az önce de aynısı oldu.
Belki yaşlı bir amca seçtin ya, belki ondandır.
Allah Allah, onun etkisi mi var ki?
Bilmem.
Çünkü şeylerim çok kötü. Hani vuruşlar falan hiçbir işe yaramıyor.
Geldi. Koydum. Ya ne oluyor? Bir dakika. Aa, şey yapamıyorum lan. Lan! Lan! İki maç alırsam berabere. İki maç alırsam berabere. Ama şimdi alırsam Zeyno. Ah ama şimdi alırsam. Biraz şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel, şu morluyu bir gönderelim. Kendin düşme. Aa, ben düştüm. Ben düştüm. Allah kahretmesin.
<laughs> Tamam 4.
Alırsam berabere. Ya aynı yeri açmayın. Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun.
Açmayın, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Dur şunu bir göndereyim.
Ay düşüyordum az daha.
Şu tarafa doğru bir gidersek Zeyno'cum. Şöyle gidersek. Git bir git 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 git. Şu morluyu bir gönder gönder gönder. Hop hop hop. Biraz daha git. Güzel ablam. Park et. Ha, gel lan buraya. Nedir lan senin derdin? Senin derdin nedir oğlum? Hı? Nedir senin derdin? Saçlara bak. Yakışıyor mu? Bıyığa bak, saça bak.
<laughs> Çok güzel.
Adam saçıyla dövüyor ya. Vallahi asarım ya. Asarım keserim yani. Asarım keserim yani.
Mete! Sırf kazanmak için yaptın değil mi?
Sırf kazanmak için yaptın.
Tamam hadi bir maç daha. <laughs> Vallahi kazanmak için değil. Alayım atayım dedim ya.
Tamam, hayır, kabul etmiyorum. Tamam, bitti. Tamam, kazandın. Aferin sana.
Hayır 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 hayır.
Alkış.
O zaman dostlar, madem ben kazandım, bu kırmızılı ve morlu arkadaşı yine burada bu hamurların dünyasında o yani kaybedenler kulübüne yolladım. Kaybedenler tarafını şöyle diye gönderdim. Eğer dilerseniz Zeynep'in kendini böyle geliştirdiği, Game de geliştirdiği farklı bir videoda daha görüşmek üzere. Zeynep'cim, açtığın gibi kapatır mısın?
Şimdi ben gayet kazanan bir insanım. Geliştirdiği falan filan şey yapma yani lütfen. Nasıl kapattığını hatırlamıyorum ya, sen kapat.
Ya biraz da şans. Biraz da şans işi bu. Evet, hani bayanlar ve baylardaki gibi sabit bir kapanış şeklim yok. Bazen hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.
Ha.
Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz dostlar diyorum.
Tamam, dedin işte.
Hoşça kalın.
Hepsini tekrarlıyorum. <laughs>
<laughs>